Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler. Kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, Edirnekapı Tavuk Pazarı'na girdik. Kanaryalar, muhabbetler, sakalar, her türlü kuş var arkadaşlar burada. Tavuk da var tabii, tavuk pazarı olduğu için. Ama güvercin pazarından ayrı burası arkadaşlar.
Orada klasör yok abi.
Evet arkadaşlar.
Abi oradakilerin hepsi hazırdır.
Selamünaleyküm, hayırlı işler.
Aleykümselam abi. Sağ olun.
Abi kanaryalar ne kadar acaba?
Hangilerini soruyoruz beyefendi?
Ya burayı soruyoruz, burayı soruyoruz.
150, 200,
200, 150.
220, 200, 200, 175, 220, 200.
Evet arkadaşlar, her renk var burada. Şöyle bak. Melez yok değil mi abi sende? Saka, kanarya melezi falan.
Saka melezi dişi var orada bir tane bak abi. Tünekte Ha, dişi o.
Evet, burada mı? Bu ne kadar acaba?
O 50 lira abi.
50 lira mı? Bedava ya. 350'den veriyorlar ya.
Abi onlar öten erkektir. Bu dişi ötmez.
He, bu dişi mi? O yüzden uygun ya. Nail abi vardı burada da. Aa, şurada da besliyor. Hayırlı işler. Teşekkürler abi, sağ olasın. Arkadaşlar, Suriyeliler de çok besliyor bu öten kuşları. Fiyat ne?
200.
200. Selamünaleyküm, hayırlı işler. İyi abi, sen nasılsın? Nasıl gidiyor?
Seyrediyorum abi devamlı. Kendimi görüyorum şöyle de oldum.
Evet. Kanarya Saka Severler Derneği burada.
Abi.
Arkadaş çek abi şöyle gel.
Abinin ismi ne?
Var.
İsim ne?
Abi ben yeni geldim buralara.
Hüseyin yeni düştü buralara.
He?
YouTube.
YouTube.
Abi bu meşhur.
Mehmet Yege.
Mehmet.
Yege.
احكي قول لهم على العصافير ايش كان اسمه؟ كناري شلون السوق؟
Like
شلون السوق؟
Senin isim ne?
Muhammed Edip.
Muhammed.
محمد أديب تاجر كوش.
Muhammed Edip.
Evet.
كناري كناري
Kanarya mı besliyorsunuz?
Kanarya.
كناري حسون سقال.
Fiyatlar ne bunlarda?
200.
قول له شاد كيوي
200. Saka?
سقال.
طوائر
السقال عبقول لك بشاد.
الحسون اللي
ايه قال لي aldın.
50. Belli.
Evet.
Kolay gelsin.
Yazıyor safha.
Eyvallah kolay gelsin abi.
Yazıyor.
Nerede misafirler nerede? Bak bak.
Bu YouTube.
He. Nail abi ne yapıyorsun?
İyi abi sağ ol.
Ne yaptın? Giden kuş gitti ha.
Giden gider gitti abi. Giden gider abi. Gidene git demez, kalana kal demeyiz.
Vallahi bir haftadan beri onu düşünüyorum. Ne yaptı, ne etti diye.
Sana mı düşünüyorsun?
Bunlar senin mi abi? Ne kadar?
150 lira diyoruz da bir şeyler yaparız.
150.
Yapıyorum bir şeyler.
Evet, Nail abimiz her zaman burada.
Geçen hafta da yumurtaları kaptın içeriden.
He, aldık yumurtaları ya.
Yumurtaları aldın ha. Ama pahalı oldu galiba ya. Onlar kaç paraya geldi ya?
Vallahi 103
100 lira dedi. İki kolisi 100 lira verdi galiba. 3 kolisi mi?
koli.
Ha.
90 tanesini 100 liraya aldık işte.
Ha.
Bereketli oluyor.
Ama esasdan hakikaten köy yumurtası mı? Bahçe mi? Şey, şey mi yani?
Ya bilmiyoruz ki abi, işte alıyoruz.
Gezen yumurta mı acaba?
Vallahi bilmiyorum.
<laughs> Bizim arkadaş öyle yaptı çünkü.
İçinde sarısı var işte.
Bizim patronu sattı öyle. Şey yok mu? Ablemi yok mu şeyin?
He.
Basıyorlar ya mühürü. Mühür var ya, mühürü onu da bir gördü onu olan diyor hani diyor köy şey yumurtası bunlar vallahi.
Evet evet.
Bunlar hepsi diyor şey diyor oğlum diyor bakkaldan almış bunlar diyor.
Kafeslerde fiyat ne abi?
80.
80. Bu ufaklar?
25.
25. Bu güzelmiş ya. Bu ne kadar oluyor?
80 abi.
80 lira. Güzelmiş ya.
Ya Mehmet Yege'ye yaz. Hemen çıkar. Beni görürsün orada.
Evet arkadaşlar, pazar kalabalık. Gerçekten. Kolay gelsin, hayırlı işler.
Verdim ya sana para. Allah Allah.
Kaç kere alacağım parayı ya? Ustam fiyatlar ne acaba muhabbetlerde? Muhabbetler 60.
60 abi.
Bu takım
250.
250.
Hepsi 200 lira.
Vay be, Hint bülbülleri.
500. Bu 500.
Ne bu abi?
Ebabil.
Ebabil mi?
Evet arkadaşlar. Muhabbetler 60, 70. Takım 250. Hint bülbülleri var.
Bengal abi o Hint bülbülü değil.
Bengal mi?
Bengal ispinozu.
Biz tanımıyoruz abi. Biz yabancıyız bunlara. Şöyle geçelim. Selamünaleyküm, hayırlı işler.
Aleykümselam.
Abi bunun takım ne kadar oluyor acaba?
Abi bunlar bu sarı o takım değil. O takım.
Takım değil mi?
Bak şu ikisi takım.
He. Şu
Ama şimdi o dişi ona da yanaşıyor.
cilve yapıyor yani.
He, o da ona da yanaşıyor. Bunu 200 lira abi.
Nedir fiyat, nedir şu takım? 200.
Mehmet mi?
Ha, Mehmet Yege.
Sesinden tanıdım.
Yani yavru alınmışmış. Yavru garanti.
He, yavru aldın yani.
Ha.
Bir tek sen çekiyorsun Mehmet
Hazır takım.
Hazır takım.
ya.
Ne yapalım abi buranın...
Ya seni takip ediyorum.
Allah razı olsun. Ya işte buradakileri de...
Geçen hafta buradaydın, ondan önceki hafta yoktun.
Ya ondan önceki hafta annem ameliyat oldu Tekirdağ'da.
Ha, geçmiş olsun.
Onun yanına gitmek zorunda kaldım. Çalışıyoruz, hafta sonu gidiyoruz yani.
Takip ediyorum seni ya.
Allah razı olsun ha. Sende durumlar ne?
Ben de Kanarya.
He.
Görsel Kanarya.
Nedir fiyatlar nedir?
Fiyatlar 80, 100.
Seni de çekelim. Maskeyi bir indir ya. İsim neydi?
Ahmet.
Ahmet abi. Kaçtı? 80-100 lira mıydı?
Aha.
He. Sen ne tarafta oturuyorsun?
Küçükçekmece'de.
Çekmece'desin. He. Kanarya falan mı? Yok. Orada da kanarya var ya.
Kanarya. Kanarya Mahallesi.
He. Bazen o taraflara şey yapıyoruz. Var mı bir isteğin Ahmet abi? Hayırlı işler.
Eyvallah, sağ olasın.
Görüşürüz abi.
Hadi görüşürüz.
Teşekkür ettim. Sağ olasın.
Hayırlı çekimler.
Sağ ol abi. Evet. Kanarya. Fiyat ne?
Bu renk. Şuraya bakalım.
Hayırlı işler.
El yapımı. Geçen sene 75 liraya yaptırdık biz bunu.
Hayırlı işler. Kolay gelsin.
Yani bir de öyle şey de değil. He? 80 ver hadi al.
Abi muhabbetler ne kadar?
He?
Muhabbetler
65 70 liradan başlıyor.
70'ten başlıyor. Arkadaşlar bu hafta gerçekten pazar kalabalık. Hep Suriyeliler var arkadaşlar. Hayırlı işler, kolay gelsin abi. Abi Kanaryalarda fiyatlar ne acaba? 3'ü 300 mü?
Atalım onun için. At abi.
Burada fiyatlar.
Abi burada değişiyor.
Şu kırmızılar var. Onlar ne oluyor?
250 lira abi. Onlar agat abi.
Agat.
Özel ırk onlar.
He.
Özel ırk.
Maşallah. Hayırlı işler, kolay gelsin. Sağ olasın.
خبط حاله بالأرض طلع الدم. ما في شيء يعني.
Aynen YouTube.
Adın ne senin?
Mehmet. Mehmet. Yege.
YouTuber ya.
Fiyat ne acaba? Sizin mi bunlar?
O benim abi.
Fiyat ne?
Saka mı melez mi?
Melez.
Melez çıkmasın.
200. Erkek.
Erkek. Ama bu kendini böyle yapıyor. Yanına gittiği zaman kendini böyle yapıyor.
Ha, korkuyor.
Yok korkumdan değil.
Ürküyor.
Aha, kendi şey
Sultanlar ne kadar?
900.
900. Hayırlı işler. Kolay gelsin. Evet arkadaşlar, pazar gerçekten kalabalık. Dayı senin mi bunlar? Fiyatlar ne acaba?
Abi 100 ile 150 arası değişiyor.
100-150.
Bunlar karamıyor. Bunlar cins.
He. Güzeller, fena değil. Jumbolar ne kadar dayı? Takım 300. Kafesle beraber mi?
Yok kafes. Kafes 100 lira.
<laughs> Soruyorlar. Hayırlı işler. Teşekkürler abi, sağ olasın.
300 dedik ya.
300 oğlum, 300. Kolay gelsin, hayırlı işler.
Sağ olasın.
Ne istiyorsun dayı bunu?
200 lira.
200 lira. Hayırlı işler, kolay gelsin. Arkadaşlar Suriyeliler çok var burada. Gerçekten pazarı kaplamışlar. Kanarya besliyorlar. Evet, tavukçuları da çekelim. Selamünaleyküm, hayırlı işler. Nasıl gidiyor? Yok mu yumurta?
Yumurta mavi var.
Yumurtalar orada. He.
350 lira. Tane alırsan 120 lira.
باخذهم هذوليك الوحدة 45 ورقة.
Evet arkadaşlar.
Hepsini sana vereyim. 3+1.
Kardeş kaç para üçü?
Abi onlar tane 120 lira, 3'ü 350 lira. Yani şey 3 tavuk bir horoz.
Evet.
4 yani.
He.
Takım halinde.
Bu güzeller ne kadar? Tane
Abi bunlar da tane 80 lira. Böyle takım alırsan bu şekil bunlar da sana 250 lira.
50 liraya düşüyor. Vay be.
Aynen öyle abi.
Bu atakslar ne kadar?
Onlar 70, bunlar 50.
70, 50,
Orada 4 tane tavuk bir horoz 200.
200 lira.
Şöyle güzel köy tavuklarım var. 100 lira, 120 lira, 130 lira, 150 lira.
Bunlar yeni geldi ha?
Evet, değişiyor fiyatları.
Köy tavuğu.
Cam gibi hayvanlar.
Kazlar ne kadar abi?
Kazlar 350.
350. Tane mi? Şu ufaklar?
Onlar 400 lira.
400.
Bir tavuk bir horoz.
Mavi yumurtanın kolisi ne kadar?
60 lira.
60. Ha. Buradakilerden mi alıyorsun yoksa başka yerden getiriyorsun?
Çiftlikte.
Ha, çiftlikten getiriyorsun.
Çiftlikte. Benim mavici hayvanlarım da var. Mavici.
He.
Geçen hafta vardı maviciler, sattım onları. Yani anaçlarımı satmıyorum da.
Evet. Vay be. Bu hafta da ihtiyacım yok. Bizimkiler tatile girdi çocuklar.
Anladım abi.
Gittiler.
Vallahi çocuk varsa hiç mavi yumurtayı kaçırma. Sana 50 lira.
Evet.
Lazımsa al bir koli götür.
Ya işte şeyimiz yok.
Onu da ben normalde bir tane şeye, kantinciye getirdim. Organikçiye. Daha gelmedi.
Arkadaş da boyaya gitti. Bugün gelmedi. O gelse de şey yapardık.
Sıkıntı yok abi.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ olasın, güle güle.
Teşekkür ederim, sağ olasın.
Tane 350.
Bunu da vereyim mi amca? Tamam, o sende. Aa, çok az amca. Tamam, 80 lira o sende amca.
Abim hayırlı işler.
Sağ olasın. Kalsın mı, hemen gidiyor mu?
Parayı vereyim de satmış gidersin.
Tamam.
Eğer şeyse 50 lira daha vereyim
Bir 80 de buna ver be amca. Kurtarsa vereceğim. Bak geçen hafta 80'den verdim sana.
Ya verdin tamam da bir tane kalmış.
Ustam kolay gelsin.
Sağ olasın. Buyur hocam.
Nasılsın, iyisin?
Sağ olasın. Teşekkür ederim.
Fiyatlar ne acaba?
Hocam değişiyor. Atakslar 3 tane 100 lira.
3 tane 100 bedava.
Evet. Köy tavukları 70 lira.
Evet.
Horozlarımız 50, 60, 70 değişiyor. Hint tavuklarımız 200, 250, 100 lira.
Evet.
Fiyatlar değişiyor hocam.
Evet. Fiyatlar iyi ya, fena değil. Burası ne kadar?
İsveç tavuk 150 lira, horozlar 100 lira.
Tavuklar 50, horozlar 100.
Tavuklar 150, horozlar 100.
He, horozlar 100.
Evet. Oo Ayt abi hoş geldin.
O. Şu ikili ne kadar? Abi şu iki tane.
100 lira tanesi abi.
Şunlar.
Tane 100 lira.
Çok güzeller ya. Evet arkadaşlar.
Öyle dedi, şişelerde kapancıdan al.
Ali abi hayırlı işler.
3 tane atak 100 lira. 3 tane atak 100 lira.
Evet arkadaşlar. Arkadaş beni bekliyor. Pazardan çıkmak zorundayız. Pazarda da durum böyle.
Aramızda 48.
Şöyle malzemeciler gelmiş, yemciler gelmiş. Şöyle saka tohumu 20 lira. Şöyle 8 lira. Bunlar 7 lira mı?
7 lira. Tanesi.
Çekirdek mi?
Çekirdek. Keten tohumu 7 lira.
Fiyatlar böyle arkadaşlar. Mama da var 20 lira. Malzemeleri buradan alabilirsiniz. Evet. Kafesler var 60 lira. Kafesçi Nail abimiz var. Evet arkadaşlar. Aman abi. Nail abi hayırlı işler. Hadi. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşürüz abi. Görüşürüz abi.
Mustafa çek Mustafa.
He.
Abi taze boka sinek çok konarmış.
Yeni mi başladın?
Selçuk Bey'in Hüseyin'in öğrencisi.
Hadi hayırlı işler. Nail abi görüşürüz. Sağ olasın. Evet arkadaşlar, pazardan çıkıyoruz. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Şu abimize de bir uğrayalım ya. Abim hayırlı işler.
Allah razı olsun abi.
Nasılsın? Çıkıyordum, seni gördüm döndüm valla. Nasıl gidiyor abi? Fiyatlar nedir abi bunlar?
Şunları çek, şunları geç karşıya, şunları çek.
Şunları mı çekin?
Tamam olur 180. Olur 180.
Bunun da önü kapalı. Abi fiyat ne bunlarda?
Bunlar her hafta alıyor.
Fiyatları ne?
Her hafta 4-5 tane alıyor.
Bunların sarılı olanları hani ahraç dediklerimiz 350.
Ha bak geldi yine.
Bunlar 5.
Gidiyor gidiyor geliyor.
He, bunlar 500.
Bak buradan ayrılmıyor. Bak geldi yine.
Çok üst basım ama çok güzel yani.
Dün de kümesindeydi.
Evet.
Arkadaş, bu lazım dişi, sarı, bu erkek.
O da erkek. Erkek o da erkek.
Bu alttaki tayfa ne kadar?
Pulayı mı diyor? Pulayı mı diyor?
Bunlar 130, 140.
O erkek zaten.
130, 140.
Dişi, bu erkek.
Değişiyor. Evet.
Tamam ha, bu da erkek ama. Hangisini istiyor?
Evet arkadaşlar.
Orası hepsi hemen hemen erkek.
Abimiz kanaryacı burada. Her hafta burada.
Ha sarı mı?
Abi bir kendini göster ya.
Hacı.
İsim soyisim neydi?
Hasta bu hasta. Yok.
Gafur Arkan.
Hasta. Vallahi yok.
He.
Vallahi hasta. Vallahi yok.
Abimiz her hafta burada. Gerçekten güzel kanaryaları var. Şöyle bakın.
Sarıyla değişelim diyor.
Kendisi üretici abimiz.
Yok abi.
Abi fiyatlar ne? Bunlar ne bu fiyatlar?
Sarılarımız Malinois, diğer kırmızılar kırmızı lipodrom.
Evet.
150 lirayla 200 lira arasında buradaki fiyatlar da değişiyor. Burada Almanlarımız var.
150-200 arası.
Alman beyaz tepeliler, kabaklar. Bunlar da fiyatlar 175-200 lira arasında.
Evet.
Sarı tepeler yine Alman tepeliler.
175-200 arası.
Evet.
Evet. Abi çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Hayırlı işler. Kolay gelsin.
Çok teşekkür ederim. Sağ olasın.
Hadi sağ olasın abi. Hadi görüşürüz. Sağ olasın. Evet arkadaşlar, pazardan çıkıyoruz. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşürüz.